Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an ilk defa başlamıyorum Minecraft'ta. Eskiden de oynuyordum. Neyse şimdi bugün Minecraft Survival'a başlayalım da reklam çıkıyor. Nedenini bilmiyorum. Siz bu reklamı muhtemelen izlemeyeceksiniz ama ben izleyeyim. İsterseniz siz de izleyin. Ya da videoyu bölmek istemiyorum. Video uzun sürecek ama hadi neyse bir izleyin bakalım. Şöyle bir yanlış şeye tıklamayı bırakırsa benim karakterim olacak işte de niye tıklıyoruz? Neyse oyun YouTuber'ım diye galiba bıraktı beni. Neyse şöyle devam edelim.
Çınar geliyorum.
Gelin.
Öldüm.
Minecraft'ın ilk amacı tabii ki de odun kırmaktır. Bu arada kardeşim de birazdan gelir inşallah. Geleceğim dedi bana. Ben şöyle odunumuzu kıralım. Bu niye bu kadar yavaş kırıyor? Bilmiyorum ama hadi neyse. Crafting'imize gidelim şuradan. Biraz odun yapalım. Crafting table. Bu arada şunu şöyle bir saklayalım. Tamamdır. Bu arada kesinlikle öleceğim. Minecraft çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Çınar beni de bekle.
Şöyle. Bu arada kardeşim de birazdan gelecekmiş. Şu ağacı da kırmaya gidelim bir.
Çınar beni olduğun yer.
Şöyle Minecraft Survival'miş arkadaşlar. Başka Minecraft oynayanlara özel bu videoyu çekeyim dedim.
Benim karnım acıktı. Arkadaşlar karnım acıktı.
Neyse şöyle odun kırmaya devam edelim. Şu odunu da kırınca biter herhalde ya. Çok da oduna bir tane kazma yapıp taş kıralım bence. Taş kılıç. Madene düştük, çok güzel. O canımın yarısı gitmiş. Neyse şuradan şöyle. Bir şey gerçekten kazma yapamıyor muyum ya? Kazma yapmak istiyorum oğlum ben. Heh. Balta kazma yapalım hemen. Kardeşim de inşallah birazdan gelecektir.
Geldim, neredesin sen?
Ne yapıyorsun? Adın niye Ali senin?
Diyor, çağırıyorum ben gel dedim.
Senin adın niye Ali lan?
Ben Ali ismini severim.
Ali ismini seviyor diye adına.
Sen ne? Acı.
Arkadaşlar reklam çıktı ya. İnşallah canınız çekmemiştir. Üzgünüm ama hadi ne. Şöyle başlayalım. Ben sizin canınızı çektirmemek için burayı hemen atlattırdım videoya. Çünkü sizin canınız çeker falan, şimdi ayıp olmasın. O maden neredeydi ya? Bir maden vardı burada. Nerede o maden? Nerede abi o maden ya? Yakında Doors videosu da gelecek, haberiniz olsun.
Haberiniz olsun, daha videosu da gelecek.
Anneanne bu portakallar zehir gibi.
Roblox'a da başlamayı düşünüyorum. Tabii ki Roblox oynuyorum ama siz videosunu çekmedim daha.
Evet.
Çıkardın.
Şu an Minecraft oynayanlara özel bir video çekeyim dedim ben.
Çağatay beslenmeden. He ne?
Evet.
Tamam kapat. Kapat tamam oldu hadi.
Tadına bak.
Şeydendir o Çağatay.
Taş kırmaya köylü kızı taş kırar.
Bozulmuş mu yoksa? O simitini yiyor mu?
Neyse. Aa bak maden burada.
Yavrum acıkmış.
Aa bal kabakları da bulduk. Belki bir şeyler yapabiliriz onlardan. Onları da alırız. İlk biraz taş kıralım. Adıma gel benim.
Ben seni gördüm ama reklam çıktı.
Tamam. O zaman gelirsin birazdan sen. Ben biraz taş kıracağım. Bu Minecraft Survival arkadaşlar. Game Mode oynamıyoruz. Neyse şöyle kırmaya devam edelim. Gel bakalım dostum, Minecraft bu. Minecraft zor bir oyun dostum. Bu arada video üç dakika olmuş. Tabii üç dakikalığına video ben görmedim hayatımda. O yüzden bu videoyu burada sonlandırmayacağım, merak etmeyin. Videonun sonunda bir şey koymuyorum. Çünkü ilk YouTuber'ım ben bugün. İlk YouTuber'ım. Yani ilk defa. Ne vuruyorsun? Baltam var, haberin olsun. Vurma bana. Ben aç karnım ya. Yiyecek bir şey yok mu abi? Abi inek minek yok mu şurada? Karnım aç. Buradan bir bak düşüyordum az kaldı. Yeteri kadar taş kırdık da crafting table unutmuşuz. Şu odunları da bir çevirelim biz. Reklam çıktı, mükemmel arkadaşlar. Abi bunlar nasıl oyunlar ya? Roblox'a da şimdi birazdan başlarız herhalde ya. Roblox'a başlayacağım bu arada, haberiniz olsun. Başladım da Roblox'a, size video olarak çekmedim. Haberiniz olsun. Ve şu an devam ediyoruz işte. Niye ben pembe çiçeğin içinde doğdum onu bilmiyorum. Abi o şey bir şey yok mu? Bir şey yok mu? İnek minek koyun moyun yok mu şurada?
Yanına geldim ben ha.
Ya Allah'ım ya. Gel tamam gel.
Neredesin sen?
Adıma görmüyorsun herhalde. Neyse gelirsin. Abi olta molta alacağım. Bak G moda girer her şeyi alırım.
Ya of çıkma reklam ya. Allah belanı.
Şöyle devam edelim işte ya. Devam etmek güzel bir şey. Ya, havalı hareket çekeceğim diye yapamadım bir şey. Bu kardeşim de tam şurada duruyor. Beni bekliyordu. Balık malık yok mu şurada? Balık tutabilsek keşke. Bu eski sürüm oynuyorum ya. Eski sürüm oynadığımdan dolayı çok iyi şey yok.
Neredesin sen bu arada ya?
İsmimi görürsen gel. Ben karşı adaya geçtim.
Ya Çınar neredesin? İnek, inek, inek.
Bana et lazım biliyor musun?
Ya Çınar ya. Ya bıktım reklamdan.
Reklamlardan bıkmış arkadaşlar. Lütfen siz onu kusuruna bakmayın.
İkide bir de reklam çıkıyor ya.
Ağlıyor şu an. Reklam çıkıyor diye. Lan ağlama tamam dur, videodakiler şikayetçi olacak bak. Abone olmayacaklar sonra. Neyse. Bayağı bir şeyimiz var şu an. Şunları bir tahtaya dönüştürelim. Crafting table'ımızı yanında taşıyalım. Peki bu bal kabağından neler yapılıyor? Bir ona bakalım. Bence biz bir ev yapmamız gerekiyor artık. Ya ben niye bununla kırıyorum? Bununla kırsa... Bununla sanki çok çabuk kırıyor da. Bak yine reklam çıktı. Arkadaşlar bu video bakın. Biraz uykum var o yüzden bu video biraz kısa olacak ama. Üzgünüm hadi neyse. Siz de biraz sizin için çalışıyoruz işte burada. YouTuber'lık. Bu işte.
Arkadaşlar inanmayın, hiç uykusu yok.
Şu an video çekiyorum ama hadi neyse bakalım video çekelim biraz. Sizin için video çekiyoruz. Bu arada birazdan Roblox videosu da gelecek, haberiniz olsun.
Geleyim mi?
Gel gel. Gel dedim de gelebilirsin.
Ya inek gel şuraya ya. Allah için gel öl.
Bana acil et lazım ya. Bak yedi. Domuz mu yiyorum oğlum ben? Haram mıyım ben?
E, ya bıktım bıktım.
Domuz yemeyeceğim. Haram çünkü. Ve bu yavru domuzmuş. Aa tavuk gördük. Tamam tavuk yiyebiliriz.
Anneanne başka simit var mı?
Şu baltalarla vuralım tavuklara. Belki şu çakılları da toplarız. İnşallah çakıl taşı çıkar. Balık, bunları öldürmek zorundayım. Üzgünüm tavukçuklar. Gelsene lan buraya. Ha. Minecraft böyle bir oyun arkadaşlar. Aa inekler de var burada. Ba- bayağı yemeğimiz oldu bizim. Gel kaçma. Bunları pişirerek yiyeceğim tabii ki de. O Roblox'ta Minecraft'ın çakmasını yapanlar var ya.
Ee, şeyle.
Şimdi buradan şöyle şunu yapalım. Fırınımızı şuraya.
Sen neredesin?
Beni gördün mü sen bu? Reklam. Bana reklam çıktı. Neyse devam edelim. Ya bu nasıl bir reklam ya? Çok saçma reklamlar var ya. Neyse. Arkadaşlar bir yüklenirse artık. Bir zahmetle şurada bir çarpı çıksın artık ya. Bıktık şu reklamları. Tabi reklamı seven kim var ki? Reklamı seven kim var? Lütfen sayma. Bak yine sayıyor. Allah ben bir kere saydım, bir daha mı sayayım ya? Düzgün koy şunu da arkadaşlar. Acil bir kılıç yapmamız gerekiyor. Taş kılıç yapıyorum. Yemeklerimizi. Para para pa bita bita pa bi pa bi pa da bi da. Odun lazım. Hatta kesin arkadaşlar kesinlikle öleceğiz ama şu an bilmiyorum işte. Gece oluyor. Gel tavuk. Arkadaşlar üzgünüm, aç kalıyoruz. Açlık bara bitince canımız gitmeye başlıyor. O yüzden ben de arıyorum da bak ya. Oğlum ya.
Neredesin ya?
Yatak lazım.
Neredesin?
Ya burada bir yerdeyim. Bir adada ben de seni kaybettim.
Neredesin Çınar ya?
Bir adada kaldım ben.
Bıktım Çınar, çık hadi Minecraft'tan. Çık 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 çık.
Video çekmem gerekiyor, üzgünüm de. Hadi neyse. Bu arada yarın Solar Smash videosu gelecek de. Arkadaşlar intihar ediyor karakterimiz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Üzgünüm ama bildiğiniz gibi işim var. Üzgünüm. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Tamam. Minecraft'tan çıkabiliriz. Şimdi videomuzu kaydetmeye geldi sıra. YouTube'a yükleyeceğiz bunu. Bu sefer izin verme tuşu çıkarsa basmayacağım. Çarpıya tıklayacağım.
Odalarda ışık Kızım. Avareyim.
Ne oynayacağım?
Solar Smash.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman şimdi seni izleyeyim.
Ya şu resmi kaldırmak istiyorum ben ya. Ki, git buradan. Ya git. Videoyu atmayacağım buraya. Ben video çekiyorum, gelmiyor.
Dur bakayım son olarak ben buna.
Ya resim çekiyormuşuz. İki saattir video çekiyorum diye mutlu oluyorum. Resim çekiyormuşuz.
Niye bu ses çıkmıyor ya?
Şimdi bak gerçekten video çekeceğim. Hem dursana. Dur lan.